Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda çok güzel bir airdrop'tan bahsedeceğiz. Ufacık birkaç işlemle hızlı bir şekilde yüz T L kazanacağız. Çekilebilir bir airdrop olacak bu. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim bakalım bu yüz T L'yi nasıl kazanabiliyoruz? WooTR, Wu, Wu Exchange'in, Wu borsasının, evet, doğru okunuşu Wu diye oluyor sanırım İngilizce. Wu borsasının Türkiye özel olarak açtığı WooTR borsasında düzenlediği bir airdrop bu. Çok kısıtlı bir süre var. Bu aklınızda bulunsun. Bakın altı Ekim Türkiye saatiyle gece on iki bir geçe başlıyor ve yedi Ekim Türkiye saatiyle yirmi üç elli dokuzda bitiyor. Kısıtlı süre için süren bir airdrop olacak bu. Hızlı bir şekilde çekilebilir bir yüz T L kazanacağız. Şartları ise çok basit. Öncelikle videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile WooTR'ye üye olacaksınız ve sonrasında da ikinci seviye K Y C doğrulamanızı yapacaksınız. Yani kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. Bunu gerçekleştirdikten sonra E, piyasa emriyle, bakın arkadaşlar limit emriyle değil, market buy market sell var ya, piyasa emri. Anlık piyasa fiyatından neyse alıp satmanız lazım. Piyasa emriyle yüz T L veya üzeri herhangi bir paritede işlem gerçekleştireceksiniz ve otomatik olarak yüz T L'nizi kazanacaksınız bu, bunları yaptığınızda. E, bakın katılım koşullarında da aynen bunlar yazıyor zaten. yüz T L değerinde size WOO token verecekler. Yani yüz T L vermeyecekler. yüz T L değerinde WOO token kazanacaksınız. İsterseniz bozdurur çekersiniz, kullanırsınız. İsterseniz de e, tutarsınız. Bilmiyorum. Orası size kalmış. Katılım bu şekilde olacak. E, K Y C iki yapmak önemli. Paranın ne zaman dağıtılacağı hakkında da burada bir şey yazıyordu. Onu da hemen okuyayım size. Bakın kazanan kullanıcılarımıza airdrop gönderimi şurada. Bu etkinlik sayfasında videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz oradan da inceleyebilirsiniz. Hemen tekrardan okuyayım burayı da. Kazanan kullanıcılarımıza airdrop gönderimi on bir on iki bin yirmi iki tarihinde on dokuz sıfır sıfır ile yirmi iki sıfır sıfır T S I Türkiye saatleri arasında dağıtılacaktır. Dağıtım da bu şekilde olacak. WooTR hesaplarına olacak. Bu kadar basit bu etkinliğe katılmak. Gördüğünüz gibi beş Ekim, beş Ekim'de yayınlanmış. altı Ekim gece on iki, altı Ekim on iki sıfır sıfır birde etkinlik geçerli oluyor.
Biz de aynı şekilde altı Ekim gecesi yayınlıyoruz. Size de katılmak düşüyor. İster katılırsınız, ister katılmazsınız, tabii ki de sizin seçiminiz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Ayrıca M E X C Global borsasının e, partnerlere hazırladığı bir etkinliği daha var. Burada da beş M X değerinde beş M X token kazanabileceksiniz isterseniz. Burayı da bir bakın. E, burayı da değerlendirebilirsiniz. E, buradaki seçim size kalmış. Aynı şekilde Bitexen borsasında elli T L değerindeki airdrop'u devam ediyor. İsterseniz buna da katılım sağlayabilirsiniz. Bu kırk beş dolarlık airdrop şu an ne durumda bilmiyorum ama ödül havuzunun bittiğini düşünüyorum. Bundan dolayı bundan bahsetmeyeceğim. Evet, benim bu video için dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çok reklam yaptım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.